Bu akil. elzem bir mesele. Efendimizin vefatından sonra Yemame savaşı oluyor. Yemame'de çok bildiğiniz Hüseylemetül Kezzap çok yalancı Müslümancık demek lakap takmışlar ona. Yalancı peygamberliğini ilan ediyor. Hatta bir tane de Arap bölgesinde Secah binti Haris diye yalancı peygamber kadın var. Böyle hileler hurdara ile bir peygamberlik havasına bürünüyor. İşte parayla adam tutuyor. Adam sarak giriyor. O gidiyor büyü yapıyor. iyileştiriyor falan gibi böyle. Müseyleme ile Müslümanlara karşı savaşabilmek için evleniyorlar bir de. Yani iki yalancı peygamber birbiriyle evlenmiş oluyor. Hani layıkını buldun derler ya. Layıkını oluyor yani. Ardından Yemame Savaşı. Orası kıran kırana bir şekilde geçiyor. Ve işin devamını Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in alim olan oğlu anlatıyor. Ben onun ağzından rivayet edeyim. Şöyle anlatıyor. Birden diyor, koluna ciddi bir kılıç darbesi almış şekilde Ebu Akil yanımıza doğru geldi. Onu hızlıca çadıra taşıdık. Çadırda tahmin edilmez şekilde kan kaybediyordu. Gözleri artık şuurunun gittiğinin işaretini veriyordu ve çok belliydi ki birazdan kan kaybetmekten sonucu şehadete erecekti Ebu Akil. O esnada birden dışarıdan bir çığlık duyduk. Ey Ensar Huneyn'de olduğunuz gibi şimdi de olmak istemez misiniz? Neredesiniz? Yetişin! Sesini manbin bin Adi'den duyunca Ebu Akil birden çadırda doğruldu. Ayağa kalkmak istiyordu ama mecali yoktu. Nereye gidiyorsun ey Ebu Akil diye onu uyardım. Duymuyor musun? Ben Ensar'ım ve onlar Ensar'ı çağırıyor nasıl olur da yatakta yatayım diye defalarca söylendi. Onu çadırdan çıkmasın diye ikna etmeye çalıştım ama ne fayda? Kılıncını eline aldı ve cihat etmeye gitti. Onu uzakta gördüm. Kahraman bir şekilde kılıcıyla vururken, çarpışırken üstünde bir ağırlık var gibi davranıyordu. Ve üzerinde olan ağırlığı dönüp artık hissetmişti bir et parçasıyla tutan kolunun biri onun çarpışmasına ağırlık yapıyordu diye hafifçe eğildi, ayağıyla koluna bastı, çat diye ağırlık yapan o kolunu kopardı attı. Cihat etmeye devam ediyordu. Yemame sollandığında gözlerim Ebu Akil'i aradı ve onu buldum ama tanımakta zorlandım. Çünkü vücudunda yara almadık, kılınç darbesi almadık, en küçük bir parça dahi kalmamıştı. Bir cümlelik dermanı kalmıştı. Onu da ne oldu ya İbni Ömer? Kazandık mı cümlesiyle sarf etti. Evet Ebu Akil, Müslüman ya zaferi eline almıştır ya da şahadeti dedim son nefesiyle parmağını usulca havaya kaldırıp şehadet cümlesini etti ve usulca gözlerini kapattı. Gittim bu meseleyi babam Hazreti Ömer'e bildirdim. Babam dayanamadı. Köşeye geçti hüngür hüngür ağladı. Biliyor musun ya Abdullah? Ey bu akil hayatı boyunca hep bunu kovaladı. Bedir'de şehadeti istedi. Allah orada nasip etmedi. Uhud'da şehadeti istedi Allah ona nasip etmedi sonunda Allah onun gibi Ali Cenab Ali Himmet bir insana bu şehadeti Yemame'de nasip etti diye İbni Ömer meseleyi anlatıyor.